Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Ocak Pazar günü gündüz koşulacak olan İzmir programının detaylı yorum ve analizleriyle karşınızdayım. İzmir programına baktığımız zaman 7 koşulu ve tek bir altılı ganyan programının olduğu bir bülten bizleri bekliyor. Ben 7 koşusuyla ilgili de detaylı yorum ve analizlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle 2 gündür, yani tahmin vermeyeli bu 3. gün oluyor muhtemelen. 2 ve 3 gündür yaşamış olduğum birkaç problemden ve hastalıktan dolayı çok fazla tahmin veremedim. Daha doğrusu tahmin vermeye gücüm de kalmamıştı açıkçası. Bu sebeple tahminlerimi veremedim ama tekrardan sizlerle birlikteyim. Güzel bir seri yakaladık YouTube kanalımız üzerinde. En son tahmin verdiğim programda her ne kadar İzmir'i çok fazla beğenmiyorum desem de iki misli 1700 lira civarında bir ikramiye kazandık. Değerlendiren birçok kişi olmuştu. Onları da buradan bir kere daha tebrik ediyorum. Bugün de İzmir programının birbirine denk isimlerden olduğuna inanıyorum ki zorlu bir bülten bizleri bekliyor. Özellikle bu bülten içerisinde kendi tuttuğunuz isimlere mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kalabalık, güzel bir program. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Kanalımızda 4500 abone yolunda çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Özellikle 5416 ya da 5417 civarında bir abone sayımız var. Bu videoyla da beraber umarım 5500 sayısını da rahatlıkla geçebiliriz. Şimdiden destek veren, destekleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Giriş kısmını burada noktalayalım derim ve İzmir programı yorumlarına başlayalım ama ilerleyen saatlerde Adana programı var. Adana programı ile de ilgili yorumlarımı muhtemelen kanalın topluluk kısmından paylaşırım veya bu tahmin programından sonra bir video olarak da yayınlayabilirim. Dileyenler o videoyu da izleyebilirler veya ücretsiz WhatsApp grubum üzerinden de katılıp Adana tahminlerine ulaşabilirsiniz diyorum. Çok büyük bir ihtimal ücretsiz WhatsApp grubunda Adana'yı paylaşmış olurum. Zaten akşam yayında, katılacağım yayında Adana'yı yorumlayacağım. Yazılı bir şekilde tahminlere ulaşmak isteyenler de ücretsiz WhatsApp grubuna katılıp Adana tahminlerimi de görebilirler diyorum. Ve artık sözü burada İzmir programıyla başlatıyorum diyelim ve günün ilk koşusu yorumlarına başlayalım. Günün birinci koşusunda 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap 13 mücadelede özellikle mesafenin 1200 olması ve gidişat odaklı baktığımız zaman da Yani yavaş bir tempoların olacağını düşünmüyorum ki burada önde gidebilecek iki isim var. Bunlardan bir tanesi 2 numaralı To The Darkness, bir tanesi de 1 numaralı Always Queen. Ben bu ikilinin birbirlerine çok erken baskılar yapabileceğini düşünmüyorum. Gruptaki rakipler de çok çok uygun. Eğer ki yarış içerisinde bu ikili olur da çok anlamsız tempolara gitmezlerse bence 1-2 bitirirler. Yedili plase için ben ayrımsız bir şekilde 1 ve 2 yazacağım. Ama sizler tuttuğunuz isimler varsa mutlaka ilave edebilirsiniz diyorum. Yedili plase için benim sıralamam 1 ve 2 şeklinde. Burada programı biraz küçültebiliriz. Evet. Şimdi geldik günün altılı ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan 4 yaşlı dişi Arap atlarının maiden mücadelesine. Genel anlamda birbirleriyle sürekli mücadele etseler hemen hemen her bir koşuda da farklı bir sonuç çıkabilecek olan bir grup bizleri bekliyor diyebiliriz. Benim burada önceliğim her ne kadar 94 günlük bir ara sonrasında bu koşuya katılıyor olsa da özellikle yapmış olduğu yarışlarında genel anlamda bugünkü rakiplerine nazaran daha iyi isimler yanında mücadele ettiğine inandığım ve bu ara içerisinde de özellikle 12. ayda ciddi çalışmalarıyla buraya gelen, bugün de startla birlikte liderliği alabilirse sonuna kadar direnmesini beklediğim 10 numaralı Özruba. Bu at bugün önde bomboş kalma ihtimali çok yüksek. Liderliği alması durumunda ben sonuna kadar bu atın bu liderliği götürebileceğine inanıyorum. Benim burada favori olarak önereceğim isim Özruba 10 numaralı Özruba olacak. En ciddi rakibi noktasında önereceğim ilk isim de katılmış olduğu son yarışlarında aslında sürekli etkili koşan ancak bir türlü kazanamayan isimlerden bir tanesi olan 3 numaralı Boyoz Kız. Bu atın da katıldığı son yarışında birçoğu erkek rakibiyle mücadele etmiş ve aslında o gün biraz da koşu içerisinde hem tempolardan hem de öne de biraz erken gelmesinden dolayı yarış içerisinde beklentinin çok altında kalmıştı. Bugün tekrardan bir takı değişikliği yapılmış durumda. İyi bir yer tutması durumunda mutlaka etkili olacaktır. Daha sonrasında 1 numaralı Arlinhan, bu atın da katılmış olduğu son iki yarışındaki üçüncülükleri çok çok iyiydi. Bugün üzerine koyabilirse mutlaka iyi olur. Daha sonrasında ise 11 numaralı Yazar Mısın Beni? Şimdi bu ata da şöyle bir yorum yapacak olursak katılmış olduğu son yarışlarında aslında maiden gruplarda kötü koşmuş gibi görünse de özellikle son yarışında 1600 mesafeye çıkınca o gün kazanan Boley'nin hemen hemen yaklaşık olarak 4 boy kadar gerisinde bir beşincilik elde etmişti ki yapmış olduğu beşincilikte ben çok beğendim. Bugün geldiği grupta yine mesafe 1400 olsa da son çalışmaları çok iyi görünüyorken iyi bir yer tutabilirse ben 11 numaralı Yazar Mısın Beni'nden de etkili bir yarış görebileceğimize inanıyorum. Özellikle kupon ufaltmak isteyenler için 10, 3, 1 ve 11 bu 4 isim yeterli olabilir. Ama çok daha geniş oynuyorsak 7 numaralı Gönen Rüzgarı ve uzun bir arası olmasına rağmen yarış hayatının ilk startında ciddi beklentiyle koşan 8 numaralı Güzel İzmir'de yazarak toplam 6 isimle bu koşuyu geçebiliriz.
Sıralamayı baştan verecek olursam 10, 3, 1 ve 11. Bu 4 isim çok önde. Çok daha geniş oynayanlar için 7 ve 8 deyip toplam 6 isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise biraz daha zorlu bir mücadele bizleri bekliyor. Burada baktığımız zaman genel anlamda birbirlerini her zaman geçebileceğine inandığım 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 2200 mesafeli kum pistteki handikap 15 yarışı. Özellikle hem mesafeden kaynaklı hem buradaki binici faktörlerinden kaynaklı ciddi anlamda gidişat odaklı baktığımız zaman zor bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. Benim burada favorim tamamen gidişat odaklı yöneleceksek önde bomboş kalmasını çok muhtemel gördüğüm ve katılmış olduğu son koşusunda özellikle şartlı iki mücadelede bir yerlere kadar liderliği iyi taşımış ancak sonlarda güçlü gelen rakiplerine avlanan 1 numaralı Naldo Kenli. Bu at bugün grup içerisinde önde kendisini çok fazla zorlayabilecek bir rakibinin olmadığı bir koşuyu bulmuş durumda. Startla beraber de ben liderliği rahat şekilde alacağına inanıyorum. Mesafe eğer ki çok ciddi kendisine dezavantaj yaratmazsa, yani 60 kilodan çok ciddi olumsuz etkilenmezse 1 numaralı Naldo Kenli startla alacağı liderliği fotoya kadar taşıyabilir. Benim burada favorim, hatta kuponu ufaltmak isteyenler ve ben burada çok at yazmak istemiyorum diyenler varsa 1 numaralı Naldo Kenli ile risk alabilirsiniz. Alternatif bir banko adayı olarak da 1 numaralı Naldo Kenli değerlendirilebilir. Rakiphanesine geldiğimizde ise zorlu olduğunu söylemiştim bu koşunun. Sırasıyla 5 numaralı Akgel abi, 3 numaralı Uzuntay son koşusunda ciddi anlamda beni şaşırtan ve hayal kırıklığına uğratan isimlerden bir tanesiydi ama o gün yarış içerisinde kötü yerler tuttu. Bugün tam tersi etkili bir performans sergileyebilir. Daha sonrasında 8 numaralı Sille Tokat, 6 numaralı Avcıoğlu, 4 numaralı Kaçın Kurası, 7 numaralı Şimşek İzi, 9 numaralı Diatome ve 10 numaralı Topuklu FM diyerek burada toplam <clears throat> 9 isme kadar şans vereceğim. Sıralamam 1 numaralı Naldo Kenli, eğer ki risk alınacaksa bu isimle alınabilir. Çok daha geniş oynuyorsak 5, 3, 8, 6, 4, 7, 9 ve 10 diyerek ben günün 3. koşusunu biraz daha kalabalık tutup rahat bir yarış izleme taraftarıyım. Günün 4. koşusuna geldiğimizde ise tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Ücretsiz WhatsApp grubumuzda ilerleyen saatlerde Adana programına tahminlerimi de görebilirsiniz. Ücretsiz WhatsApp grubuna nasıl katılacağım diyenler varsa da onlar için de şöyle kısaca şöyle açıklamak istiyorum. Kanalımızın Direkt profiline geldiğimizden sonra burada topluluk kısmı var. Telefonlarınızda da yan tarafa kaydırıp bu topluluk yazısını görebilirsiniz. Buradan sonra da özellikle son paylaşmış olduğum İstanbul tahminlerim yazılı metinde ücretsiz WhatsApp grup linki var. Bu linke bastıktan sonra da direkt olarak Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube diye bir WhatsApp grup davetine katılıyorsunuz. Buradan ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Muhtemelen ben bu videodan sonra buraya bir kere daha link paylaşmış olurum. Genel anlamda zaten linkleri sürekli olarak burada paylaşıyorum ama bugün bu videodan sonra da hemen direkt olarak bu linki de paylaşıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Daha doğrusu daha rahat bir şekilde bulmanızı sağlayacağım diyorum ve günün dördüncü koşusu yorumlarına başlıyorum. Şimdi günün dördüncü koşusunda gidişat odaklı zorlandığım koşulardan bir tanesi oldu. Burada genel anlamda evet iyi koşan isimler var ama performans odaklı birbirlerine yakın isimler olduğunu düşünüyorum. Zorlandığım bir koşu, aslında kalabalık tutmaya da çok özen gösterecektim ama yani bir yerden sonra da çok fazla mantığım kalabalık tutmam konusunda el vermedi diyebilirim. Burada öncelikli olarak önereceğim isim 5 numaralı Birdwood. Şimdi bu ata baktığımız zaman genel anlamda ön tarafta giden ve ön tarafta gittiği yarışlarında ciddi sürprize imza atabilecek isimlerden bir tanesi. Bugün de koşu içerisinde ön tarafta gidebilecek bir isim göremedim. Startla beraber bu isim liderliği alabilirse özellikle bu tarz yarışlarda çok iyi performanslar sergileyen binicisi idaresinde ben düzlük üzerinde 3-4 boy avans alıp geri grubun ataklarına direne direne 5 numaralı Birdwood'un bu grubu gerisinde bırakmasını bekliyorum. Benim burada net şekilde favorim. Rakiphanesinde önereceğim ilk isim özellikle katılmış olduğu son yarışlarında biraz daha güçlü rakipleri yanında mücadele eden ve buna rağmen yapmış olduğu performanslarında yine etkili görünen 2 numaralı Beyond the Sea. Şimdi bu atın da son koşusundaki altıncılığını kesinlikle ölçü almayalım. Daha doğrusu son dönemde bu at biraz daha nemli pistlerden de olumsuz etkilendiğini düşünüyorum ki genel anlamda zaten İzmir'de kum pisti çok seven isimlerden bir tanesi. Bugün tempolar yükselebilirse mutlaka etkili olur. Daha sonrasında 8 numaralı Globe Master katılmış olduğu 3 koşusundan ikisini kazanma başarısı gösteren bir isim ki 10 ay ara sonrasında katıldığı yarışında Super Day arkasındaki ikinciliğini de çok beğenmiştim. Bugün ilk kez İzmir pistine geliyor olsa da ben tecrübeli birincisi idaresinde çok iyi hazırlıklarıyla beraber bu koşuyu da kazanabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında 6 numaralı Canen Can ve 7 numaralı Empire of the Stars yazarak burayı 5 isimle geçebiliriz. Sıralamam 5, 8, 2, 6 ve 7. Yeri olanlar varsa 1 numaralı Best Friend'de yazabilirler. Ben yerim olmadığı için yazamadım. Bunu da belirtmiş olayım. Sıralamam 5, 8, 2, 6 ve 7 şeklinde.
Günün 5. koşusu program içerisinde sonucu en merakla beklenen koşuların başında gelen 3 yaşlı İngiliz atlarının kısa vade 8 Efes koşusuna geldiğimizde aslında Efes koşusunda yarın AGF tablosunda ciddi bir favori göreceğiz ama yani acaba mı diye kendime sürekli düşünmüyor değilim. Genel anlamda zaman zaman yanına rakip yazdım ama kum pistte bugüne kadar 5 koşunun 5'inde de geçilmeyen bir 4 numaralı Klein var. Ancak ben bugün bir kere daha şansımı deneyeceğim ve böylesi bir programda macera arayacağım. Öncelikli olarak önereceğim isim de 5 numaralı Reflected Glory olacak. Şimdi bu at bugün en büyük avantajı baktığımızda Black Galaxy, zaman zaman Golden Skin, Brave Champion ve Clay. Bu isimler ön tarafa gidiyor. Elbette ki Klein burada liderliği alacaktır ama eğer ki olur da diğer isimler erken bir şekilde baskı yaparlarsa böylesi bir gidişatta da hemen ön grup arkasında konumlanacak olan 5 numaralı Reflected Glory'nin etkili bir performansa imza atıp koşuyu kazandığını görebiliriz. Benim favorim. Rakiphanesinde en ciddi rakibi 2 numaralı Brave Champion. Yine kum pistte etkili olan isimlerden bir tanesi. Elbette bugün gidişat odaklı biraz daha olumsuz düşüncelerim olsa da iyi bir yer tutması durumunda mutlaka etkili olur. Daha sonrasında ise 4 numaralı Klein diyeceğim. Yani eğer ki burada çok fazla düşünmek istemiyorsanız ya da ikramiyeyi yüksek bekliyorsak bence bu üçlü bizim için yeterli olacaktır. Dileyenler elbette ki 2 numaralı Brave Champion'ı tercih meselesi olarak değerlendirebilirler. Benim önceliğim 5 numaralı Reflected Glory, en ciddi rakibi 2 ve 4 diyorum. Toplam 3 isimle bu koşuyu geçiyorum. Ama dediğim gibi burada tamamen kurguyu size bırakıyorum. Dileyen Klein'le risk de alabilir. İnananlar varsa ben yüksek bir ikramiyesi düşüncesi sebebiyle yıktım. Sıralamam 5, 2 ve 4 şeklinde diyerek 3 isimle burayı geçiyorum. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı dişi Arap atlarının bölünen maiden mücadelesinin ikinci kısmındayız. Burada da 3 ismi eşit şansta görüyorum. Özellikle de 1 numaralı Berkiye bugün ağır kiloyla start almıyor olsaydı net şekilde çok daha ciddi cümlelerle banko bile önerebileceğim bir isimdi ama yani son yarışlarında bu at takı değiştirdi ama start problemleri yaşamaya başladı. Bugün startta çok fazla oyalanmazsa geldiği dişi grupta ben rahat bir galibiyetle Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Alternatif banko adayım 1 numaralı Berkiye. Dediğim gibi dileyenler risk alabilirler. En ciddi rakibi noktasında önereceğim iki isim. <coughs> Önereceğim iki isimden bir tanesi 7 numaralı Güçlü Rüzgarı. Özellikle son yarışında yapmış olduğu üçüncülükte de çok beğenmiştim bu atı. O gün bir boyda startta kalmasına rağmen yapmış olduğu üçüncülük çok kıymetliydi. Bugün bir kere daha etkili koşabilir. Son olarak da 6 numaralı Ejder Kız diyerek ben burayı 1 numaralı Berkiye alternatif bankom 7 ve 6 rakipleri diyerek 3 isimle geçiyorum.
Günün son koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının handikap 15 mücadelesinde 14 ismin yarışacağı bir yarış bizleri bekliyor. Özellikle kurgunun burasına kadar izleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip 5500 abone yolunda kanala abone olarak 5500 abone yolunda destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İlerleyen saatlerde Adana programına ilişkin tahminlerim ücretsiz WhatsApp grubunda yayınlanacaktır diyerek günün son koşusu yorumlarına başlıyorum. Günün son koşusunda program genelinde risk almaya karar verdim. Özellikle süratli bir yarış bekliyorum. Startla beraber <clears throat> 2 numaralı Bold of Öfke, 8 numaralı Apologize, 11 numaralı Man Queen Betty ve 13 numaralı Passau. Şimdi bunlar ön tarafta gidip koşuya tempo veren isimler ve tempo verdiği yarışlarında başarılı olan isimler. Genel anlamda üst taraftaki isimlere baktığımız zaman evet, zaman zaman iyi koşan ama son dönemde performans odaklı biraz daha geriye gitmiş isimler olduğunu söyleyebiliriz. Ben burada risk alıp özellikle de katılmış olduğu <clears throat> yaklaşık 3 ay kadar ara sonrası katılmış olduğu koşularında iki yarışında da kazanma başarısı gösteren ve bugün de tempoların bu kadar süratli gidecek olmasının lehine olduğuna inandığım 5 numaralı Flash Boy'un bugün rakiplerini gerisinde bırakmasını bekliyorum ve İzmir programında günün kapanışını yapacağına inanıyorum. Sizlere de günün bankosu olarak öneriyorum. Sıralı ikili bahis veya farklı bahis oyunları için 1 numaralı Thunder'ı değerlendirebilirsiniz. Benim İzmir programı tahminlerinde günün sığınılacak limanı olarak 5 numaralı Flash Boy'u öneriyorum diyerek İzmir yorumlarını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Adana programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.